Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu haftalık çalışmasına 23 Temmuz Salı günü başlayacak. Genel Kurul ilk olarak vergi ve sosyal güvenlik alanına ilişkin düzenlemeler içeren vergi kanunlarıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini görüşecek. Bu teklife göre en düşük emekli aylığı 12.500 liraya çıkarılacak. Vergi aslı uzlaşma kapsamından çıkarılacak. Günlük hasılat tutarının ortalaması alınarak mükelleflerin aylık ve yıllık hasılat tutarları tespit edilecek.
Herhalde.
Altın, gümüş, platin ve paladyum gibi kıymetli madenler borsa rayiciyla değerlenecek. Kredi kartı, banka kartı, ön ödemeli kart, kare kod, elektronik cüzdan ve benzeri ödeme araçlarıyla gerçekleştirilen tahsilatların kendi mükellefiyeti adına kayıtlı olmayan ödeme sistemleri veya cihazları aracılığıyla yapılması durumunda tahsilatı yapan mükelleflere ve kendi adına kayıtlı olan bu sistem veya cihazları kullananlara ayrı ayrı her bir işlem için belirlenen özel usulsüzlük cezasının 3 katı ceza uygulanacak. Yabancı devlet kurum ve kuruluşları tarafından deprem nedeniyle yapılacak yardımlara KDV istisnası sağlanacak. Yurt dışına çıkış yapan vatandaşlardan çıkış başına alınacak harç tutarı 500 liraya yükseltilecek.
Ben bak.
Ayrıca Genel Kurul, kamuoyunda 9. Yargı Paketi olarak bilinen bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini ele alacak. Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu, sahipsiz hayvanlara ilişkin düzenlemeler içeren Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmelerine devam edecek. Teklife göre saldırgan olan, bulaşıcı veya tedavi edilemeyen hastalığı bulunan veya sahiplenilmesi yasak olan hayvanlara yerel yönetimlerce ötenazi yapılabilecek. Rehabilite edilen hayvanlar sahiplendirilinceye kadar bakım evlerinde barındırılacak. Tarım ve Orman Bakanlığı veri sistemine kaydedilecek.